Aslı, 32 yaşında, 5 yıllık evli ve hayatını tamamen eşi ve evine adamış genç bir kadındı. Kayınvalidesinin vefatından sonra, yalnız kalan kayınpederi Kenan Bey'i, İstanbul'un tarihi semtlerinden Balat'taki eski ahşap evlerine alalı 6 ay olmuştu. Bu ev, 19. yüzyıldan kalma, ahşap döşemeleri ve dar koridorlarıyla adeta yaşlı bir büyüğün hikayelerini fısıldayan bir yapıya sahipti. Aslı her evin içinde yürüdüğünde parkelerin gıcırdayan sesi sanki evin ruhuyla konuşurmuş gibi onu karşılar, adımlarına eşlik ederdi. Kenan Bey, 63 yaşında, hala kuvvetli ve dinçti. Gri saçlarını özenle yana tarar, geniş omuzları ve kendinden emin duruşuyla evin içinde adeta bir dağ gibi dururdu. Oğlunun aksine sakin, ağırbaşlı ve güven veren bir tavrı vardı. Konuştuğunda sesi tok ve yumuşaktı, bazen yüzünde beliren o hafif tebessüm sanki yorgunluğunu unutturur, içten bir sıcaklık yayardı. Murat, Aslı'nın eşi, son zamanlarda iş seyahatlerine sık sık çıkıyordu. Bu yüzden Kenan Bey ile geçirdikleri akşamların sayısı artmıştı. Oysa Murat ile aralarındaki özel bağ neredeyse 4 aydır kopmuştu. Yorgunum kelimesinin ardına sığınan Murat'a karşı Aslı sadece başını sallamakla yetiniyordu. İçinde bastırılmış, tatmin edilmemiş duygular vardı ve bu duygular, Kenan Bey'in varlığını daha farklı hissetmesine neden oluyordu. O akşam, üzerinde ince askılı, dizlerinin biraz üstünde biten beyaz pamuklu bir yazlık elbise vardı. Evde çıplak ayak dolaşmayı severdi, ahşabın serinliği teninde hoş bir his bırakırdı. Kenan Bey banyodan yeni çıkmış, üzerinde beyaz bornozu ve çıplak ayaklarıyla salonun içinden geçerken karşılaştılar. Üzerinden yayılan sabun kokusu ile klasik bir berber kolonyasını andıran ferah erkek kokusu Aslı'yı olduğu yerde dona kaldırdı. Teninden yükselen buhar, vücudunun sıcaklığını hissettiriyordu. "İyi akşamlar Aslı kızım," dedi Kenan Bey, sesi sırtını okşar gibi yumuşaktı. Aslı, yanaklarının aniden alevlendiğini hissedince şaşırdı, kendini toparlamaya çalıştı. Ertesi gün Murat 4 günlük bir iş seyahatine çıktı. Kapıdan uğurladıktan sonra arkasını döndüğünde, Kenan Bey'in merdiven başında durduğunu gördü. Üzerinde her zamanki gibi ütüsü bozulmamış, gri bir gömlek ve lacivert kumaş pantolon vardı. Ayaklarının dibinde duran, dün akşam cilalanmış kaliteli deri ayakkabılar onun disiplinli ve karakterli biri olduğunu gösteriyordu. "Murat dönene kadar baban sana emanet, kızım," dedi Kenan Bey. Bu sözler sanki Aslı'nın kalbine dokunmuştu. İlk gece Kenan Bey, kendine bir bardak demli çay aldı ve televizyonun karşısındaki koltuğa oturdu.
Aslı da yanındaki koltuğa ilişti. Loş ışık odada dans ederken, aralarındaki havanın gündüzden çok daha yoğun ve farklı olduğunu hissetti. İnce askılı elbisesinin askısı omzundan hafifçe kaymıştı ama düzeltmek istemedi. O anda Kenan Bey aniden sordu. "Oğlumla evlendiğin için mutlu musun?" Aslı, bu beklenmedik soru karşısında Aslı'nın dili tutuldu. Doğrusu, Murat'a karşı hisleri çoktan soğumuştu ama bunu onun babasına nasıl söyleyebilirdi? "Elbette mutluyum, babacığım," diye yalanladı. Kenan Bey gözlerine uzun uzun baktı, yüzündeki ifadeden bir şeylerin farklı olduğunu sezmiş gibiydi. "Öyle mi?" diye mırıldandı. O kısa kelimenin ardından derin bir sessizlik çöktü. Kenan Bey'in eli yavaşça Aslı'nın omzuna dokundu. İnce elbisesinin üzerinden tenine yayılan o sıcaklık tüm vücudunu sardı. "Yorgun görünüyorsun. Omuzlarını biraz ovmamı ister misin?" Kalp atışlarının hızlanmasından korkarak sadece başını hafifçe salladı. Kenan Bey'in güçlü ama nazik parmakları omuzlarında gezindiğinde vücudu beklenmedik bir sıcaklıkla titredi. Neredeyse 10 yıldır kocası dışında hiç kimsenin dokunmadığı bedeninde, bu babacan dokunuş hassas bir yankı uyandırıyordu. Kenan Bey, tası çok sertleşmiş, dedi. Parmak uçları boynuna yakın bir noktaya bastığında Aslı, istemsizce küçük bir nefes kaçırdı. "İyi geldi mi?" diye sordu, sesi her zamankinden daha alçak ve boğuktu. Aslı, aralarındaki havanın değiştiğini kesinlikle hissediyordu. Kenan Bey'in eli sırtına doğru yavaşça kaymaya başladı. Gözlerini kapadı ve o dokunuşun her anını benliğinde hissetmeye çalıştı. Zamanın nasıl geçtiğini bilmiyordu, nefesi sığlaşmıştı. Tam o anda Kenan Bey elini çekti ve hızla ayağa kalktı. "Affedersin, lavaboya gitmem gerek," dedi telaşlı bir sesle ve koridora yöneldi. Aslı koltukta tek başına kala kaldı. Kalbi hala göğsünü dövüyordu. Az önce ne olmak üzereydi? İçinde usulca uyanmaya başlayan bir şey vardı, yasak ve tehlikeli bir uyanış. Ertesi sabah Aslı, uyandığında kalbindeki o garip çarpıntıyla yatakta dönüp duruyordu. Ne yapacağını, nasıl davranacağını bilemez haldeydi. Sonunda kalktı, üzerine vücuduna tam oturan keten bir pantolon ve sade beyaz bir tişört geçirdi. Saçlarını gelişi güzel bir topuz yaptı, mümkün olduğunca doğal, umursamaz görünmek istiyordu. Balat'ın dar sokaklarından gelen sabah güneşi pencereden içeri süzülürken, evdeki sessizlik boğucu bir ağırlıkla üzerlerine çökmüştü. Kahvaltı masasında, Kenan Bey'le göz göze gelmekten kaçındılar. O, gazetesinin arkasına saklanırken, Aslı da çayını karıştırıp durdu.
Aralarında dönen tatsız tuzsuz sohbet havadan sudan öteye geçmedi. Dün gece yaşananlar sanki hiç olmamış gibiydi ama ikisinin de zihninde bir hayalet gibi dolaştığına emindi Aslı. Kenan Bey, yaşadığı o içsel fırtınayı saklamaya çalışıyor, sessizce acısını içine gömüyordu. Gün boyunca bu tuhaf sessizlik devam etti. Kenan Bey sık sık odasına çekildi. Öğle yemeğinden sonra birkaç kez lavaboya gittiğini fark etti Aslı ama nedenini anlayamadı. Aklı hala o geceki dokunuşta, Kenan Bey'in alçak ve boğuk sesinde, aniden kesilen o yoğun anın büyüsündeydi. İçindeki kadın, yıllardır uyuyan o kadın, şimdi uyanmıştı ve ne yapacağını bilmiyordu. Akşam yemeği yine sessizlik içinde geçti. Sonrasında mutfakta bulaşıkları yıkarken, Aslı bu sessizliği bozmak istedi. Tabakları durular, Kenan Bey ise kurulayıp raflara yerleştiriyordu. Dar mutfakta yan yana çalışmak kaçınılmaz bir yakınlık yaratıyordu. Kenan Bey'in varlığını, kokusunu, nefesini ensesinde hissedebiliyordu. Tam o sırada, Kenan Bey tabakları en üst rafa yerleştirmek için arkasında durdu. Uzanmak için eğildiğinde göğsünün bütün sertliği ve sıcaklığı sırtına yaslandı. Üzerindeki ince tişört, aralarındaki mesafeyi neredeyse sıfıra indiriyordu. Bu ani ve beklenmedik temasla Aslı'nın vücudu kaskatı kesildi, içi titredi. Bir anlık bir olaydı ama zaman onun için durmuş gibiydi. "Affedersin kızım," diye fısıldadı Kenan Bey, nefesi kulağının dibindeydi. Geri çekilmesini beklerken, Aslı ona doğru döndü. Aralarında sadece birkaç santim vardı. Yüzü o kadar yakındı ki, gözlerindeki derin yorgunluk ve arzu karışımı ifadeyi net bir şekilde görebiliyordu. Gözleri birbirine kilitlendi. Ne Kenan Bey konuştu ne de Aslı. Sadece lavabodan damlayan suyun sesi ve hızlanan nefes alışverişleri vardı. Gözlerinde o geceki gibi bir arzu parıltısı vardı ama bu sefer içinde bir acı, bir çaresizlik de vardı. Eli yavaşça havalandı, yanağına dokunacakmış gibiydi. Aslı nefesini tutmuş, o anın büyüsüne kapılmış bekliyordu. Ama tam parmak uçları tenine değecekken, yüzündeki ifade aniden değişti. Kaşları çatıldı, yüzü acıyla kasıldı. Sanki bastırmaya çalıştığı bir şeyi yok edermiş gibi elini hızla geri çekti. "Affedersin yine," diye mırıldandı ve paniklemiş bir halde mutfaktan dışarı koştu, lavaboya doğru yöneldi. Aslı arkasında kala kala kalmıştı. Kalbi yerinden çıkacak gibiydi ama bu sefer durum farklıydı. Endişe ve korku içindeydi. Birkaç dakika sonra Kenan Bey geri döndü, yüzü solgundu, gözlerinde mahcubiyet vardı. Ancak 5 dakika bile geçmeden yüzü tekrar acılı bir ifadeyle kasıldı ve yine lavaboya gitmek zorunda kaldı. İşte o an Aslı endişelenmeye başladı. Akşam yemeğinde de birkaç kez masadan kalktığını hatırlıyordu ve şimdi mutfakta da aynı durum yaşanıyordu.
Bu tesadüf olamazdı. Kenan Bey üçüncü kez lavabodan döndüğünde dayanamadı. "Babacığım, iyi misiniz? Daha yeni gitmiştiniz," diye seslendi. Kenan Bey'in yüzü kıpkırmızı oldu, utançla başını eğdi. "İyiyim kızım, bir şey yok," dedi ama cümlesini tamamlayamadı. Bir kez daha denedi, çaresiz bir gülümsemeyle, yine, ama ve tekrar lavaboya yöneldi. Aslı, tezgaha yaslanıp derin bir nefes almaya çalıştı. Az önceki gerilim, aralarındaki yasak çekim ve şimdi bu anlaşılmaz durum kalbini hem heyecan hem de endişeyle dolduruyordu. Az önce ne olmak üzereydi, ikisi de biliyordu. Ama aşmamaları gereken bir çizgi vardı ve o çizgi, Kenan Bey'in bu tuhaf rahatsızlığı tarafından korunuyordu. Bir yandan içindeki heyecanlı merak yerini kemiren bir endişeye bırakmıştı. Kenan Bey'e ne oluyordu? Murat'ın gidişinin üçüncü gecesiydi ve evin üzerindeki o yasak arzu dolu hava yerini elle tutulur bir endişe bulutuna bırakmıştı. Artık Kenan Bey'e baktığında kalbi heyecanla değil, tuhaf bir sızıyla çarpıyordu. İlk iki gecenin tehlikeli anları şimdi ona çok uzak bir anı gibi geliyordu. Tek düşündüğü o solgun yüz ve acı çeker gibi kasılan ifadesiydi. Akşam üzeri, üzerindeki sade pamuklu, uzun kollu pijamasıyla artık o görünmez oyunu oynamıyordu. Amacı güzel görünmek değil, ona güven veren sakin bir atmosfer yaratmaktı. Kenan Bey yine dalgın bir şekilde televizyona bakarken, cesaretini toplayıp karşısındaki koltuğa oturdu ve sessizliği bozdu. "Babacığım," dedi yumuşak bir sesle, "lütfen bana dürüst olun. Sizi endişelendiren bir sağlık sorununuz mu var?" Kenan Bey irkildi, gözlerini televizyondan ayırıp Aslı'ya çevirdi. Bir an inkar edecek gibi oldu ama sonra yorgun omuzları düştü. Sanki yıllardır taşıdığı ağır bir yükü bırakır gibi derin bir nefes aldı. "Aslında," dedi, sesi çatallıydı, "bir süre önce hastaneye gittim. Doktorlar bana şeker hastası olduğumu söylediler." Aslı, "Ne?" diye fısıldadı, kanı çekildi. Kenan Bey gözlerini kaçırarak devam etti. "Verdikleri bir ilaç var ama yan etkisi, sürekli lavaboya gitme ihtiyacı. Çok sık idrara çıkarıyor." Aslı şoktaydı ama sesini tutamadı. "Neden daha önce söylemediniz?" Kenan Bey başını önüne eğdi. Omuzları çökmüştü. Güçlü ve dinç duran adam gitmiş, yerine yorgun ve yalnız bir ihtiyar gelmişti. "Murat'a yük olmak istemedim, kimseye söyleyemedim. Tek başıma hallederim sandım," dedi. Sesindeki derin yalnızlık Aslı'nın içine işledi. Oğluna bile açılamadığı bir sırrı omuzlamaya çalışıyordu. O anda Aslı'nın içi parçalandı. Kenan Bey'e karşı hissettiği o karmaşık, tehlikeli duygular bir anda buharlaşıp uçtu.
O çekici, yasak erkek figürü gitmiş, yerine sadece korunmaya muhtaç, hasta bir baba figürü kalmıştı. Arzusu şefkate, merhamete, derin bir aile sevgisine dönüşmüştü. "Baba," dedi kararlı bir sesle, yanına gidip dizlerinin üzerine çökerek, masadaki ellerini iki eliyle kavradı. Eller buz gibiydi. "Size yardım edeceğim." "Olmaz kızım, sana yük olamam," dedi Kenan Bey. "Yük değil," dedi Aslı, "biz bir aileyiz." Başını kaldırdığında gözlerinde biriken yaşları gördü. O an Aslı'nın gözlerinden de yaşlar süzüldü. Bu şehvetin değil, çok daha derin, sarsılmaz bir sevginin gözyaşlarıydı. O gece, aralarındaki o tehlikeli çizgiyi aşmadan, bambaşka bir boyutta birleştiler. Ertesi sabah Aslı, Balat'ın taş sokaklarından kahvaltıya gitmek yerine evde kalmayı tercih etti. Kenan Bey'in sağlık durumuyla ilgili yeni bir yol çizmek zorundaydı. Hemen semtin küçük kırtasiyesine gidip lacivert kapaklı, üzerinde sağlık notları yazan küçük bir defter aldı. Bu defter, ilişkilerinde yeni bir başlangıcın simgesiydi. Her sabah Kenan Bey'in tansiyonunu ölçüyor, ilaç saatlerini, kan şekeri değerlerindeki değişimleri, gün içindeki ruh halini, yediği yemekleri titizlikle not ediyordu. Başlarda sadece soğuk rakamlar ve tıbbi terimlerle dolu olan defter, zamanla aralarındaki gizli bir günlük halini aldı. Kenan Bey, sayfaların kenarlarına küçük notlar bırakmaya başladı. "Bugün daha iyiyim" veya "Aslı kızımın yaptığı zeytinyağlı enginar harikaydı, teşekkür ederim." Aslı da cevaplar yazıyordu. "Bunu duyduğuma sevindim babacığım. Yarın en sevdiğin hamsi tava olacak." Bu küçük notlar, aralarındaki bağı güçlendiriyor, tehlikeli fısıltıları şefkatli kelimelere, yasak dokunuşları destekleyen bir ele dönüştürüyordu. Artık gerçekten bir aileydiler. Sağlık notlarını yazmaya başladıkları o günden sonra her şey yoluna girmiş gibiydi. Kenan Bey'in morali düzelmiş, yüzüne renk gelmişti. Birlikte onun diyetine uygun yemekler yapıyor, kısa yürüyüşlere çıkıyorlardı. Her gün deftere umut dolu notlar düşüyor, tehlikeli sulardan sakin bir limana sığınıyorlardı. Aslı, birine yardım etmenin, hayatında gerçek bir fark yaratmanın getirdiği derin tatmini yaşıyordu. Ama bu sakinlik, yaklaşan fırtınanın habercisiydi. Bir akşam yemeği sonrası Kenan Bey, "Hemen geliyorum," diyerek lavaboya gitti. Ama 15 dakika geçti, geri dönmedi. Lavabodan hiçbir ses gelmiyordu. Başta önemsemedi Aslı, ama zaman geçtikçe içine kurt düştü. Eskiden sık sık gittiği lavabodan şimdi neden çıkmıyordu? "Baba, iyi misiniz?" diye seslendi Aslı kapıya yaklaşarak. Cevap gelmedi, sadece kapının ardından boğuk, acı dolu bir inleme duydu.
"Baba!" diye sesini yükseltti, telaşla kapıyı çaldı. İçeriden zar zor duyulan bir ses geldi. "Aslı kızım." O an tereddüt etmeden kapıyı açtı. Gördüğü manzara kanını dondurdu. Kenan Bey klozetin üzerinde oturuyordu, bembeyaz yüzünde soğuk terler vardı. Gözleri kapalı, acıdan iki büklüm olmuştu. Ama en korkutucu olan, alt karın bölgesinin anormal şekilde şişmiş olmasıydı. O karnı balon gibi gerilmişti. "Ne oldu size?" diye atıldı yanına. "Çıkmıyor," diye inledi Kenan Bey. "Hiçbir şey gelmiyor. Karnım patlayacak gibi ağrıyor, dayanamıyorum." Hemen ambulans çağırmak için telefona sarıldı Aslı ama Kenan Bey zayıf bir hareketle elini tuttu. "Hayır, ambulans olmaz. Komşulara rezil olmak istemiyorum. Ne olur bir taksi çağır." Onu ayağa kaldırmaya çalıştı ama Kenan Bey acı içinde bağırdı. "Ağrıyor, çok ağrıyor." Onu zar zor destekleyerek taksiye bindirmeyi başardı. Takside, hastaneye giderken geçen o 15 dakika bir asır gibiydi. Kenan Bey sürekli acı içinde inliyor, karnını tutuyordu. Aslı ise "Dayan baba, geldik sayılır," demekten başka bir şey yapamıyordu ama içinden korkuyla dua ediyordu. Acil servise daldıklarında doktorlar hemen müdahale etti. Kenan Bey sedye ile içeri alınırken, bir doktor yanına gelip durumu sordu. Anlattıklarını dinledikten sonra yüzü ciddileşti. Yaklaşık bir saat sonra doktor yanına geldi, yüzündeki ifade hiç iyi değildi. "Akut üriner retansiyon," dedi. "Yani ani idrar tıkanıklığı. Mesanesi tamamen dolu ama sinir hasarı yüzünden kasılıp idrarı boşaltamıyor. Bu diyabete bağlı nörojenik mesanenin ilerlemiş bir sonucu. Mesaneyi kontrol eden sinirler görev yapmayı bırakmış. Sık idrara çıkma evresinden, idrarın tamamen durduğu evreye geçmiş. Hemen bir sonda takıp o idrarı boşaltmazsak, basınçla böbreklere geri teperek yetmezliğe yol açar. Çok ciddi bir durum." Müdahale odasının kapısında beklerken içeriden gelen acı dolu sesleri duydukça ellerini sıkmaktan tırnakları avuçlarına battı. Yaklaşık bir saat sonra bir hemşire elinde büyük bir idrar torbasıyla dışarı çıktı. "1200 ml boşalttık," dedi. Normal mesane kapasitesinin iki katından fazla birikmişti. Doktor ciddi bir yüzle durumu açıkladı. Bir süre idrar sondası takılı kalması gerekecek. Ayrıca diyabet kontrolünü yeniden düzenlemeleri lazımdı. Bu süreçte ailenin, yani sizin desteğiniz hayati önem taşıyacak. Kenan Bey'i tekerlekli sandalyeyle dışarı çıkardılar. Yüzü bitkin ve bembeyazdı. Bacağına asılı duran sarı renkli sıvı dolu torba onun mahcubiyetinin ve çaresizliğinin sembolüydü.
Gözleri yaşlı bir şekilde Aslı'ya baktı. "Aslı kızım," diye fısıldadı, sesi titriyordu. "Çok mahcup oldum, affet beni. Bu ne rezil bir hal." O an Aslı için her şey yeniden başlamıştı ama bu başlangıç, eskisinden çok daha zorlu ve acı dolu bir mücadelenin habercisiydi. Eve döndüklerinde, o hastane kokusu sinmiş sessizlik evin her köşesine yayıldı. Kenan Bey tekerlekli sandalyesinde bir gölge gibiydi. Onu odasına yerleştirdikten sonra kapıyı kapattı ve kendini dünyaya kilitledi. "Yeter artık," diye seslendi kapının ardından, sesi boğuk ve kırıktı. "Sana yeterince yük oldum. Bırak beni kendi halime." Aslı yalvarır gibi kapıyı çaldı. "Baba, lütfen aç kapıyı," ama cevap yoktu. O gece Murat'ı aramaya çalıştı ama yurt dışındaki saat farkından dolayı bir türlü ulaşamadı. Çaresizlik içinde sabaha kadar gözünü kırpmadan koridorda bekledi. Ertesi sabah kapıyı defalarca çaldı ama içeriden sadece zayıf bir inilti geldi. Dayanamayarak yedek anahtarla kapıyı açtı. Gördüğü manzara önceki geceden daha korkunçtu. Kenan Bey yatağında küçücük kalmıştı. Sondadan gelen idrar kan pıhtılarıyla kırmızıya dönmüştü ve sondayı tıkamıştı. Tıkanıklık yüzünden sızan idrar, yatağı ve pijamalarını tamamen ıslatmıştı. O an hissettiği acı ve çaresizlikle titreyen ellerle ikinci kez ambulansı aradı. Hastanede doktorun yüzü bu sefer daha sertti. Sonda tıkanmış ve yine idrar birikmesi olmuş. İdrar yolunda kanama ve enfeksiyon belirtileri var. Böbrek fonksiyonları hızla düşüyor, dedi doktor. Gözlerini Aslı'nın gözlerine dikti ve o acı gerçeği söyledi. Bu böyle devam ederse yakında diyalize başlaması gerekecek ama bir seçenek daha vardı. Çok sıkı bir bakım, sonda değişimi, enfeksiyon kontrolü, düzenli mesane ölçümleri. Bunlar tam zamanlı hemşirelik gerektiriyordu. Bunu yapabilir misiniz? Diye sordu doktor. Aslı hiç tereddüt etmeden, kararlı bir sesle, "Evet, yaparım," dedi. Kenan Bey yatağında elini tuttu, gözlerinden yaşlar süzülüyordu. "Aslı kızım, hakkını nasıl öderim?" Dedi. "Aslı, affet beni. Birlikte başaracağız baba. Biz bir aileyiz," dedi Aslı, gözlerinden yaşlar süzülürken. O günden sonra 3 ay süren zorlu bir savaş başladı. Her gün sonda bakımı, kan şekeri ölçümü, enfeksiyon kontrolü, haftada 2 kez sonda değişimi için hastaneye gitmek, geceleri defalarca uyanıp idrarın rengini, miktarını kontrol etmek, sonda tıkandığında paniğe kapılmadan müdahale etmek, uykusuzluktan ayakta durmakta zorlanmasına rağmen Kenan Bey için deli gibi çalıştı. Üroloji kitapları okudu, hemşirelik teknikleri videoları izledi, enfeksiyondan korunma yollarını ezberledi. Kenan Bey başlangıçta tamamen içine kapanmışken, Aslı'nın çabalarını gördükçe yavaş yavaş hayata tutunmaya başladı. "Senin sayende hala nefes alıyorum, kızım," demesi Aslı'nın en büyük gücü oldu ve bir mucize gerçekleşti.
3 ay sonundaki kontrolde doktor bile sonuçlara inanamadı. Mesane fonksiyonlarında iyileşme belirtisi var. Kalan idrar miktarı azalmış. Bu inanılmaz. Tamamen sizin özverili bakımınızın bir sonucu, dedi şaşkınlıkla, sondasını geçici olarak çıkarıp kendi kendine idrar yapma testi yaptılar. Sonuç umut vericiydi. Tamamen iyileşmiş değildi. Ama günün belli saatlerinde sondaya ihtiyaç duymadan kendi kendine idrar yapabiliyordu. Hastaneden dönerken Kenan Bey arabada Aslı'ya döndü. "Sen benim öz kızımsın, Aslı," dedi, gözlerinden yaşlar boşaldı Aslı'nın. Murat seyahatten döndüğünde babasındaki iyileşmeyi görünce şok oldu. Defalarca sarılıp teşekkür etti Aslı'ya, "Sen olmasaydın babam," dedi ama cümlesini tamamlayamadı. O gece Murat'la aralarındaki buzlar erimişti. Yaşadıkları zorlu sınav onları daha da yakınlaştırmıştı. Her şey yoluna girmiş gibiydi ama hayatın onlar için başka planları vardı. Birkaç gün sonra Kenan Bey'in odasını temizlerken, o lacivert kapaklı sağlık defterini buldu Aslı. Nostaljiyle sayfalarını çevirdi. Son sayfaya geldiğinde Kenan Bey'in titrek el yazısıyla yazılmış, daha önce görmediği yeni bir notla karşılaştı. Tarih dündü, notta sadece birkaç kelime vardı, o kaza değildi. Her şeyi biliyordu. Aslı dona kaldı, ne kazası? Kim neyi biliyordu? Bu notun ne anlama geldiğini çözmeye çalışırken kalbine yeniden bir korku saplandı. Tam her şey bitti derken, en büyük sırrın daha yeni ortaya çıktığını anladı. Aslı, elinde titreyen defteri sıkıca kavrayarak odanın köşesine çöktü. O kısa cümleler beyninde yankılanıyordu, o kaza değildi. Her şeyi biliyordu. Kalbi hızla çarpıyor, elleri soğuk terler içinde kalıyordu. Kim neyi biliyordu? Ve en önemlisi, bu sır Kenan Bey'in hayatında neyi değiştirmişti? Balat'ın ince taş sokaklarından gelen akşam esintisi, pencerenin perdelerini hafifçe dalgalandırıyordu. Aslı, gözlerini defterden ayırıp etrafa baktığında evin her köşesinde gizli kalmış anıları hissediyordu. O eski ahşap evde, kim bilir daha hangi sırlar saklanıyordu? Kenan Bey'in odasının kapısı yavaşça aralandı. Yorgun ama kararlı bakışlarla Kenan Bey belirdi. Üzerinde beyaz gömleği, üzerine serpiştirilmiş birkaç damla ter vardı. "Aslı," dedi, sesi hafif titrek ama güçlüydü. "Konuşmamız gereken şeyler var. Bu defterde yazanlar sadece başlangıç." Aslı yavaşça ayağa kalktı. "Ne demek istiyorsunuz, baba? Hangi kaza? Kim neyi biliyordu?" Kenan Bey derin bir nefes aldı, gözlerinin içine baktı. Yıllar önce Murat'ın işine başladığı zamanlar. O kaza. Aslında kazanın içinde çok daha büyük bir sır vardı. O gün, herkesin sandığından farklı bir şey yaşandı.
Beni de içine alan karanlık bir sır. Aslı'nın aklı karışmıştı. Neden şimdi söylüyorsunuz? Neden bize bunu gizlediniz? Kenan Bey gözlerini yere indirdi. Çünkü seni ve Murat'ı korumak istedim. O sır, ailenin huzurunu tehdit ediyordu. Ama artık saklayamam, çünkü geçmiş gölgeleri büyüttü. Aslı, hafifçe dudaklarını ısırdı ve peki, ne yapacağız şimdi? Bu sır bizim üzerimizde nasıl bir yük olacak? Kenan Bey, yavaşça sandalyesine oturdu. Önümüzde uzun bir yol var, kızım. Bu gece seninle her şeyi paylaşacağım. Ama hazır olmalısın. Çünkü bu sır, sadece bize değil, çevremizdeki herkese zarar verebilir. O anda evdeki eski parkelerin gıcırdaması, koridorlarda yankılanan adımlar gibi bir uyarı gibiydi. Sanki ev, uzun zamandır sakladığı karanlıkları açığa çıkarmaya hazırlanıyordu. Aslı'nın içindeki korku ve merak birbirine karışmıştı. Ama bir şey kesindi, bu sır, hayatlarını tamamen değiştirecekti. Ve artık geri dönüş yoktu. Dışarıda, Balat'ın dar sokaklarında gece karanlığı çökerken, evin penceresinden sızan ışık titrek ama kararlı bir umut gibi parıldıyordu. Ve böylece, yeni bir gizem başlamıştı. Ay ışığı, Balat'ın dar sokaklarına usulca süzülürken, Aslı ve Kenan Bey odada karşılıklı oturuyordu. Kenan Bey derin bir nefes aldı, gözlerini Aslı'nın gözlerine dikti ve anlatmaya başladı. Yıllar önce, Murat iş hayatına yeni atıldığı zamanlarda, yaşanan o trafik kazası aslında bir tesadüf değildi. O gün, içinde olduğumuz o karanlık olay, sadece bir kaza değil, arkasında karanlık hesaplar ve bazı gizli anlaşmalar barındırıyordu. Ben o zamanlar olayın içinde olmasam da, öğrendiklerim hayatımı değiştirdi. Aslı, kalbi yerinden çıkacakmış gibi hızlı atarken, dikkatle dinliyordu. Peki, kim vardı o işin içinde? Neden bize hiç anlatmadınız? Kenan Bey, gözlerini yere indirdi. Kimseye güvenemedim. O günlerde çevremizde neler döndüğünü bilmek, seni ve Murat'ı korumak için sessiz kalmam gerekti. Ama artık saklayamayacağım. Çünkü o sır sadece geçmişi değil, geleceğimizi de tehdit ediyor. Aslı'nın içinde bir yerlerde eski korkular uyanmaya başladı. Ne gibi bir tehdit, baba? Kenan Bey'in sesi kararlıydı. Bazı insanlar, geçmişte yaşananları unutturmak için her şeyi yapabilir. Şimdi, o karanlık güçler tekrar ortaya çıkıyor. Murat'ın iş seyahatleri artmasının sebebi de bu olabilir. Seni, bizi korumak için bazı şeylerden uzak duruyor. Aslı'nın gözleri büyüdü. Yani, işler düşündüğümüzden daha tehlikeli. Kenan Bey hafifçe başını salladı. Evet. Ama birlikte atlatacağız. Artık yalnız değiliz, kızım. O an evin eski tahta döşemeleri hafifçe gıcırdadı. Sanki ev bile bu sırra tanıklık ediyor, kendine has sesiyle onları uyarıyordu. Aslı derin bir nefes aldı.
Baba, ne yapmamız gerekiyor? Kenan Bey yavaşça elini Aslı'nın eline koydu. Sabırlı olmalıyız. Her adımı dikkatle atmalıyız. Geçmişin gölgeleri peşimizde ve onları aydınlatmak kolay olmayacak. Dışarıda gece sessizdi ama Aslı'nın kalbindeki fırtına dinmek bilmiyordu. Gözlerini deftere çevirdi, Kenan Bey'in yazdığı o gizemli not tekrar aklında yankılandı. O kaza değildi. Her şeyi biliyordu ve böylece aileyi sarmalayan karanlık sır yeni bir sayfa açıyordu. Aslı artık sadece bir eş, bir ev kadını değildi. Saklı gerçeklerin peşinde, tehlikeli bir yolculuğun ortasındaydı. Balat'ın geceye karışan sokaklarında, gizem ve tehlike sessizce ilerliyordu. Ve herkesin beklediği soru havada asılı kalıyordu. Bu sır neydi? Kimler peşindeydi? Ve en önemlisi, Aslı ve Kenan Bey bu karanlık oyundan sağ çıkabilecekler miydi?